Ben şimdi bir mutfağa bakayım. Kahve içer misin? Söyleyeyim sana.
Aa yok hayatım, sen işine bak.
Tamam, geliyorum şimdi.
Mesut!
O ortalık fena kızışmış.
Ya sen beni bilerek mi gönderdin ha Sumru'ya?
Aa, evet bilerek gönderdim.
Hasta mısın sen? Senin benimle ne alıp veremediğin var? Bir de kızımı alet ettin üstelik.
Ya Burhan, ben sana iyilik ettim farkında değilsin. Azmi gelmişti. Ben de ona bir ders verirsin zannettim. Ama şöyle bir bakayım. Ha, tam tersi olmuş. Dersi sen almışsın Burhan.
Bana bak Mesut. Beni de kızımı da o kirli hesaplarına alet etmeye kalkarsan son çok kötü olur.
Hı.
Bana iyilik etmişmiş. Ya sen Azmi'yle göremediğin hesabı benim üzerime yıkmaya çalışıyorsun. Ben de bunu yemiyorum. Anladın mı?
Bak Burhan, benim Azmi ile gizli hesabım falan yok. Sadece Azmi'ye güvenmiyorum. Sumru'yu kandırdığından da adım gibi eminim. Ha, sana ne kardeşim ne karışıyorsun diyebilirsin. Ama işin ucu Cansu'ya dokunacak. Ondan dolayı. Hatırlarsan daha önce sizi uyarmıştım.
Azmi'ye güvenmiyorsun ama birlikte iş yapıyorsun. Başın sıkışınca da Burhan'ı sarıyorsun. Güzel taktik ya.
İstesem Azmi'yi dakikasında bitiririm. Ama benlik bir şey yok. Sadece Sumru'yla ilişkisinde kötü bir şeyler hissettim. Geldim adam gibi uyardım. Ha, bundan sonra işinize karışmam. Ne haliniz varsa görün.
Ya uzatma. Benim işlerime de karışma. Tamam mı?
Efendim.
Merhaba Azmi, nasılsın?
Ne var Mesut?
Dün akşam biraz sert geçmiş galiba.
Anlamadım, ne demek o?
Ya Burhan'la karşılaşmanızdan bahsediyorum. Rüzgar biraz sert esmiş.
Ha senin haberin var yani. Bana bak, Burhan'ı sen doldurmadın değil mi?
Ya ben sadece git ailenle bir yemek ye, yani Cansu mutlu olur dedim.
Mesut sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Beni adam yerine koymuyorsun ya. Bir hatırlatayım dedim Azmi. Daha dün tanıştığım adam yüzüme gülüp beni şirketinden kovamaz. Anladın mı? Ben senin odacın falan değilim. Bana verdiğin zararı telafi edeceksin. Şu inşaatı bir an önce başlatsan iyi olur. Hani daha fazla zarar görmeyesin diye söylüyorum. Oldu mu? Bay bay, Bay Azmi.
Ne var?
Venedik.
Sumru?
Evet benim. Allah Allah. Hayatım, telefonumu falan mı sildin yoksa?
<laughs> Yok hayatım, siler miyim? De birden Venedik deyince anlamadım ne Venedik'i.
Şöyle. Hani sen bundan sonra ne istersen yapacağım, nerede istersen evlenebiliriz dedin ya. Ben de oturdum, düşündüm, kararımı verdim. Venedik. O rüya gibi şehirde kendi masalımızı kendimiz yazabiliriz.
Olur hayatım. Sen nasıl istersen. Seni mutlu edeceksen.
Hem de çok. O zaman ne diyoruz? Bekle bizi Venedik. Geliyoruz.
Görüşürüz canım.
Tamam, hoşça kal.